Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte bayağı uzundur. Hiç atmıyorum. Ben ama her türlü YouTube'u bırakmam. Abi pes etmeden gideceğim gideceğim abi. Mesela ilk başladığımda 0 aboneydim. Şimdi mesela şu an 6 abone. Bak, pes etmeden böyle gideceğiz, gideceğiz, gideceğiz 1 milyona kadar. Şimdi ben bir Minecraft çok eskiden şöyle bir hesap buldum. Ben böyle bir hesap yapmışım, tamam mı? Tamam. <laughs> İçeri deve falan sokmuşum ama normalde böyle değildi. Ben yaptım sonra. Her şey sandıklar vardı, bunlar yoktu. Ben bunları yeni soktum. Bak mesela bunu yeni koydum. Şimdi yapacağız. Sonra işte burada minik bir ineğim vardı. Sonra bir baktım yok olmuş yani. Burada tavuklarım var. Bunları da yeni yaptım ben. Videoya özel. Allah. Köpeklerimi aldır. Köpeklerimi alır. Okey. Köpeklerin nereden canı azaldığını görüyorum. Şu kuyruğu. Kuyruğu en üstte olsa hiç canı azalmamış. Bak birazcık aşağıda kuyruğu. Yalnız benim de bir kalbim var. Ben niye böyle canavarlar sataşıyor? Bu madeni de ben yapmamıştım. Madenim diyeyim yazacağım, min yazmışım ben oraya. Okuma yazmam yok o zaman. Bak kemik bulduk, tamam. Benim normalde 3 tane köpeğim olacaktı ama birisini öldürdü. Şu Enderman. Ben Enderman'i keseceğim diye tabii köpeklerim de saldırıyor ben vurunca. İşte o ölen köpeğimle işte saldırdı saldırdı sonra öldü. Ya Creeper bir git işine bak ya. Bir git işine bak ya. İşine bak bak. Oğlum köpeklerim ölecek ya. <laughs> Ben böyle şeyler öğrendim. Böyle şeyler de yapabiliyorum. Ben gidip hayvanlarıma yemek bulacağım ya. Ben yeni ok da yaptım. Benim okum varmış. Ama çok az yani. O yüzden ben yeni ok yaptım. Örümcek ağlarıyla falan. Bak burada mesela minik bir tavuk var. Merhaba. Merhaba. Ben bir katilim.
Aa. Tavuk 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 tavuk. Aha. Şimdi bu köpeklerime birisine vereceğim bu tavuğu. Hangisinin canı az bak. Bunun canı bayağı az. Bunun ya, yalnız ikisinin de aynı canımış. İyi bari buna veren ya. Bana bir tane daha yemek verin. Şimdi bu oyunda elmas bulacağız. End'e gideceğiz. Onu yapacağız. Şunu yapacağız. Her şeyi yapacağız. Gel gel. Hadi ikisini kesin şunları. Köpeklere de bakmak çok zor ya. Neyse ha. Sen de gel. Sen de besleyeyim. Sen de gel. Sen de besleyeyim. Sen de gel. Sen de besleyeyim. Canları iyi. Tavuğu keseceğim ben. Bunlar da bakmak çok zor ya. Bir saattir yemek avlıyorum, bunları veriyorum. Ben niye köpek yaptıysam beni korurlar diye düşündüm. Ölmesin diye neler neler yapıyorsun. Yalnız ben şey yemedim. Yemedim. Benim unuttum bak ya. Aha yeni yumurta. Bak ben bunlara da bakıyorum. Ben bunları çiftleştiriyorum ama burada 1000 tane yavru olması lazım. Bütün yavrular dağıldı mı gitti mi? Annelerini hiç bırakmıyorlardı ben bakınca. Yani bunlar niye gitmişler? Bir tane yavru olması lazım. Ve burada tarlam var. Bunları da ben yapmadım. Nasıl vardı bunlar. Bir tane daha tarla yapmışım buraya. Bu tarlaya çift yapacağız. Çift yapacağız böyle. Bunları şey yapacağız. Bak maden. Hop okul çıkarı. Hop. Maden mi? Şimdi ben yeni taş kasma falan yapacağım. Şimdi diyeceğiz ki bu taşın kasması hiç değil. Yani bak hiç canı gitmemiş. Sen normal kreatife geçip mi bunları yaptın diyeceksiniz. Bak. Bak benim şurada bir sandığım var. Bak burada bak. İki tane zaten şeyim var. Ben daha yeni yaptım. İşte özel.
Köpekler dolaşıyor. Bir tane de şu deri ayakkabılar sen varmış. Ben yeni deriden şey işte kasma yaptım. Ne kasmış o kask. Biz böyle gideceğiz de bize meşale lazım. Biz hala kömür bulamadık ya. Ben nerede doğduysam bu oyunda. Bence bayağı iyi. Ha. Vallahi bak. Bak şimdi bak. Biz ende gideriz ha. Ben öyle düşünüyorum. Allah'ım iyi ki su var. Hayır, köpeklerim de buraya gelecek. Ben şuradan çıkayım. Dur, ha. Ne kurtuldum ne? Öbür köpek nerede? Lan sen de mi suya girdin? Demek ki bak buradan gitmiyoruz. Gel sen buraya seni. <clears throat> Aslanım be, öldürdü onu. Sana vereyim. Yani ben hiç kendim beslemiyorum. Hep bunları veriyorum ya. Ah, öldürsün kendini. Bir saattir ben bunlarla mı uğraşıyorum ya? Ben ne yapıyorum oğlum? Abi benim niye 2,5 kalbim var ya? Ben bir saattir hayvan mı öldüreceğim burada? Kim bu lan? Ay yemiyor değil mi? Ha? Yemiyor değil mi? Gel. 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 Besle. Sen de al. Sen de. Hı. Hı. Mutlu oldunuz mu? Hı. Şimdi artık çiftlik yapma zamanı geldi. Neyse burada. Çit. Evet, çit 3 tane yapabiliyoruz. Benim şeye ihtiyacım var. Heh, şuna. Birazcık çit ver bana. Çit çit çit. Bir tane daha yap. Şuna. Ha, bir tane giriş kapısı. Şimdi 9 tane şeyi ben nasıl birleştireyim yapayım ya. Neyse o zaman küçük yapacağız. Şöyle şöyle.
Şöyle bak. 3 tane koyuyoruz. Bir çekil. Buraya da 2 tane. Artık gayet. Ya abi çekilin ya. Çekil. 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 Hop. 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 Abi bir tane daha çit lazım ya. Allah'tan oradan bitmemiş. Ne olur bir tane çit yapayım ya. Abi beni uğraştırıyorsun. Odun al, şunu yap, şunu yap. Buraya iyice bakın çiftlik oldu. Bir tane yavru bitmiş. Bak tövbe tövbe ya. Bu yavrular nereye kaçıyor ya? Oley, oley. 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 Ben bir tane çift yapabilir miyim ben? Düşünsene. Bu Minecraft dünyamda bir tane efsane görüyor. Herobrine falan gelmiş. Gelmiyor. Abi niye ben 3 tane yapıyorum? Ben bir tane yapacaktım ya. Köpekler de etrafında. Bir saniye. Bunu birazcık büyütelim ya. Kocaman hayvanları biz buraya nasıl sığdıralım? Ay başlayacağım senin ya. Tamam. Hı, bitti. Sonra hı. Bir tane de oğlum çekil. Sen mi otur sen mi? Dur. Bak. Dakika dur. Heh, otur. Tamam. Buraya da bir tane koy. Ve ondan sonra bir tane şundan al. Okey. Tamam, çiftlik şeyimizi yaptık. Şimdi sıradaki. Vay başlayacağım sana da ya. Gel. Benim hala niye 2,5 kalbim var ya? Benim bundan yemem lazım. Lan niye yemiyorum? Bana elma verin abi. Elma besler ben.
Ay başlayacağım ya. Hı. Ne güzel. Sen de bir otur, sen de. Sen de bir yerinde dur. Al, özür dilerim oğlum bak. Vallahi bak canımı veririm senin için. Şimdi koyun falan arayacağız. Şuradan bir tane buğday alalım. Heh, buğday. Bir tane buğdayla bütün her şeyi yapacağız. Ama konu hane. What the? The the Ay bir sürü tavuk var ya. Bir tane koyun falan yok mu ya? Alacağım koyunu. İyi, ben tavuk da götürürüm abi oraya. Şuradan bir tane şey. Abi bir tane şey istiyorum. Ne olur. Ne olur tavuk götürüyorum hadi. Hadi. Beni uğraştırıyorsunuz. Uğraştırmayın beni ya. Ya hadi ya, bir tane çık lan. Lan çık. What the? Oy. Çıktım. Ya benim zaten 3 tane varmış ki ya. Aa, şimdi koyun bulduk. Tamam bari şu koyunu alalım. Ah, koyun gel. Koyun gel. Anam anam nasıl koşturuyordu. Anam ben bu koyundan korktum kız. Gel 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 gel. Domuz da geliyor mu? Gel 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 gel, koş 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 koş. Bak sana spor yaptırıyor. Gel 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 gel. Gel gel. Gel gel, dolaş dolaş dolaş, koş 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 koş. Gir şunun içine, gir gir. Gir gel. Gel. Kapıyı kap. Gel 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 gel. Özür özür özür. Özür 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Gel lan buğday var. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Koş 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 koş. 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 Gel. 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 Gel lan gel. Gel. What the?
Oo, ilk koyunumuzu koyduk. Şimdi başka şeyler de bulacağız. Şurayı da tohumu da alayım. Heh, tamam. İlk şeyler edelim işte. Tavuk görürsek işte elindeki tohum uzatacağız. Eğer koyun, inek falan görürsek buğday uzatacağız. Ha bak mesela koyun bulduk. Gel buraya. Gel buraya. Burada bir sürü tavuk vardı ya. Onlar nerede? Gel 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 gel. Koştur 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 koş koş. Bütün her şeyi öldürmüşüz ki. Baksana etrafta hiçbir şey kalmamış. Ya bir şey kalmış da onların da hepsini biz evimize koymuşuz. Aa, tavuk var. Seni biraz sonra alacağım oğlum. Gel, sen de gel, sen de gel. Gir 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 gir. Gir what the ıı. What the ıı. Lan. Gel buraya. Heh. Abi. Ya bunlarla. Bana bakma bak. Bana bakmayın. Her şey çok güzel olacak. Kapıyı kapattı. Aha. Çık. Kapat kapıyı. Kapat. Lan koyun kaçtı. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Evet. What the? Aha, durdurdum. Gel lan gel. Gel buraya. Gel. Heh. Gel gel. Gel gel. Gel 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 gel. Vallahi bak gözünü seveyim gel. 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 Sen. Abi bir de bu çıktı başımıza. Ay buna da vurdum. Bu ne ya? İkiniz gelin. İkiniz de gelin. İkiniz de gel. Gel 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 gel. Gel bile bil. Gel bile bil. Gel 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 gel. Sen bir çek ya. Bu gel. Heh. Sen gel. Gelin bir şuraya bir gel. Hı. Hı. Aha da kapattım.
Kapat. İşte bu. İşte bu Ümit Zabo man. Burada durun. Aa, şurada bir tane tavuk var. Tavuk tavuk. Ama biz tavuğu nasıl sokacağız? Tavuk. Oraya nasıl sokacağız şimdi? Biz bunlar bu tavuğla içeriye girerse bunlar kaçacak. Şimdi dur. Tavuklar içinde özel bir yer mi yapacağız? Yapsak acaba? Şimdi mesela bir tane çit var. Ama onunla hiçbir şey yapamayız. Ay ben bir his kalıp What the Hızlıca bak gir bak. Tamam mı tavukçuk? Sen de bir git şuradan. Git kaç. Git. Hayır, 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 hayır. Tavuk, tavuk, tavuk gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel bak şuraya bir gel. Ben şunu kapatacağım, evet. Ama kapan, kapan. Hay Allah'ım. Ha bunu sokamıyoruz ya. O zaman sen buraya gel. Abi ben nasıl öldüm ya? Ya kim vurdu bana? Bana kim vurdu bana? Şurada korkucu. Bekle oğlum sen bekle. Her şeyimi alt üst ettin. Her şeyimi alt üst eden sen. Düzgün vur lan. Uy nasıl aldım ama. Tamam ya, çiftlik böyle olur işte, iki tane koyun. Şimdi başka ne yapmamız lazım ya? Ben bir tane daha mı köpek alsam acaba? Çünkü 4 tane kemiğimiz var zaten. Köpek bununla her türlü gezecek. Tohum. Tohum nerede? Tohum da şuraya. Heh. Hı, tamam. Şimdi ben köpek almaya geliyorum. Benim 3 tane köpeğim vardı. Dediğim gibi. Enderman öldü.
Evet, köpeklerim oturuyor değil mi? Evet. Evet, oturuyorlar orada. Şarjım 33. 31 olunca videoyu kapatacağım. Kemik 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 kim ister? Kemik kim ister? Küçük kuşlar. Küçük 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 küçük. Küçük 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 yok mu? Bana küçük küçük göster. Küçük küçük. Ay burada sürekli köpek olurdu. Vallahi bak sürekli köpek olurdu. Ben oradan sürekli balık avlayıp onlardan da kemik çıkart. Abi bir anda kurt sandım ama ya. O balıklardan da kemik çıkardı. Ben de köpeklere verirdim. Bir tane köpeğe bak. Ve beşinci kemikte evleşecekmişim. Gece oldu ya. Allah'tan bunları öğrenmişim ha. Ay köpek. Ya bir köpek gösterin bana. Burada vallahi sürekli köpek olurdu. Nerede bu köpekler? Köpek yok. Aa, 32 olmuş. 31 olunca ben videoyu kapatacağım ya. Abi köpek ya. Abi başka ne yapacağız aslında? Çiftliği de yaptık. Ya biz birazcık daha koyun toplayalım bence. Üçüncü koyunu alalım sonra yeter. Yeter. Isı ısı koyun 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 gel bili bili bil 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 gel bili bili bil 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 gel bili bil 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 gel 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 gel. Ama nerede bu koyunlar? İnekler. Nerede bunlar? Aa koyun vallahi koyun. Gel. Şarjım 31 olmadan gel. Isı oğlum. Tut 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 dun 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 dun. Koştur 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 koştur. Şarjım 31 olmuş. Ben bir işte beceremiyoruz ya.
Ben videoyu kapatacağım. Benim diğer kurdum nerede? Diğer kurt. Ha tamam, buradayım şu an. Gelin aslanlarım. Gelin aslanlarım. Gel buraya. Gir. Lan gir gir. Gel lan gel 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 gel. Hı, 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 hı. Kapattım. Aha. Çeksen. Çek. Kapat. İşte bu be. Tamam arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Hadi bay bay.